Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bitirdiğim siparişlerimi göstermek istedim. Çeyizlerin, bohçaların vazgeçilmezi harika bir set. Her parçadan ikişer tane yaptım ben. Şöyle göstereyim, bu kare lifimiz. Kurdelesiyle, çiçekleriyle harika bir model oldu. Şöyle. Bu da yuvarlak lifimiz. İki takım olduğu için ikişer tane çalıştım hep. Şöyle. Bu da uzun lifimiz. Gerçekten harika bir set. Gördüğünüz gibi hepsi el emeği, göz nuru. Bayağı bir uğraştım ama uğraştığıma da değdi doğrusu. Harika oldular. Bu da yine yuvarlak kese lifi. Şöyle göstereyim. Bu da böyle aynı. Şöyle bir de termos kese lifimiz var. Bu da çok güzel bir model. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten muhteşem. Yine bu da aynı. Şöyle elbise lifimiz var bir de gelinlik modeli. Bu da çok güzel bir model. Çeyizlerin, bohçaların vazgeçilmezi. Yine bu da aynı. Bir de şöyle göstereyim. Sabunluk lifimiz var. Bu da harika oluyor. Şöyle.
Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz bu sabunlukları da. Gerçekten harika bir set. Şöyle göstereyim. Çok severek, beğenerek yaptım. Örmesi, dikmesi, kurdeleyle süslemesi bayağı bir emek isteyen bir modeller. Ama insanın uğraştığına değiyor tabii ki. Gideceği yerlere huzur, mutluluk, neşe götürsünler inşallah. İyi günlerde kullanılsın. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Beni beğeni yaparak, yorum yaparak, abone olarak desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.